Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Terrail oynayacağız. Tam söyleyemiyorum açıkçası. Şimdi neden tam söyleyemiyorsun diye yorumlara yazmayın arkadaşlar. Ee, şimdi ben geçen Minecraft'ta Minecraft oynuyordum arkadaşlar. Çok garip bir yer keşfettim. Bunu size de göstermek istiyorum. O zaman hemen geçelim. Bu arada yirmi üç Nisan kutlu olsun. Hepinizin yirmi üç Nisan'ını kutluyorum. Hadi geçelim. Giremedim. Hı, tamam, girdim. Virüs girdi. İki dakika. Hı, oldu. Neyse devam edelim. Yeni, yeni dünya oluştur. Dünyamızın adı olmasın, ne gerek var? Evet. Devam. Devam ediyorum. Araziyi oluşturuyor şu anda. Bir dakika, şöyle hemen yerleştik. Gün batımına yakın başlattı. Böyle şey görmedim. Arkadaşlar ilk koyunumu buldum. Gün batımına yakın başlattı. Bana ne ya? Oyunda öyle bir haksızlık var. Gerçeğinde böyle olmuyor. Heh, öldü, tamamdır. İlk yünümü aldım. İkinci ve üçüncü. İki, iki tane daha koyun lazım. Yatak yapacağım. Lütfen. Neyse, belki ilerleyen zamanlarda buluruz şimdi. Ben size o keşfettiğim garip yere götüreyim. Yerini unuttum galiba. Yo, tamam, hatırlıyorum. Şunu zıplayalım da. Koyun! Bir tane de olsa olur, bir şey olmaz ama.
Öl. Geber. Tamam, öldürdük. Bu benim işime yaramaz. Sen serbestsin. Sen serbestsin kardeşim. Şuraya çıkalım. Hı. Evet arkadaşlar, gidiyorum. Oy. <laughs> Tamamdır. Şuradan ay. Bir garip oldu <laughs> sanki bu. Ha, tamam doğru. Gidiyorum. Çık. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyorduk? Heh, hatırladım. Ay. Devam ediyorum. <gasps> Ay neredeydi, unuttum ya. Yerini unuttum. Nasıl gidiyordum? Arayıp mı yarayacağım sorsam diyeceğim. Neyse neyse. Şaka yapıyorum demek isterdim ama unuttum. Heh, tamam orada gördüm. Siz de görmüşsünüzdür belki, bilmiyorum. Hmm. Aa, burası garip yermiş. Ay düşüyordum. Düşmemeye özen göstereceğim. O kadar geldim. Düşersem ölürüm. Eyvah, koyun bulamadım. Neyse belki bulurum sonradan. Ay tavukçuk çok tatlı. Seni maalesef öldürmek zorundayım küçük tavuk. Tavuğu da aldım. Lama var. Uy, bakın arkadaşlar işte ilginç olan yer. İşte altın blok var galiba, yanlış görmediysem. <gasps> Yok, çukur gibi bir şey var. He, tamam, küçük bir yermiş. Ve buradan bir sürü eşyamız var artık. Bakın bunlar da demir parçalarıydı herhalde. Demir parçası diyor.
on iki tane demir parçamız oldu. Şu sandığı da kırabilirsem benim için süper olur. Sandığa da ihtiyacım var. Gidelim. Yerim tamamen doldu arkadaşlar. Şöyle bir yeşillik alanda videoyu bitireyim arkadaşlar artık. Arkadaşlar eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Yani like atın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bugünlük bu kadardı. Biliyorum biraz kısa video oldu ama olsun, bence gayet eğlenceliydi. Bye bye.